Gel. Senin kur yapışına ölürüm, kur yapışına. Güzeller güzelim benim. Sen bana kur mu yapıyorsun ha? Sen bana kur mu yapıyorsun? Gel. Gel kızım benim, gel. Tipsiz kızım benim, tipsiz. Seni var ya yerim yerim. Vallahi billahi yerim bak. Selamünaleyküm arkadaşlar. Güvercin ve Kuşçuluk kanalına hoş geldiniz. Bugün damızlık kümesimizdeyiz. Damızlık kümeslerimizdeyiz. Öyle söyleyeyim. Arkadaşlar kuşlarımızın durumları gayet iyi. Ben biraz böyle temizlik yaptım. Yerler biraz ıslandı. Kusuruma bakmayın. Zaten arkadaşlar kuşlar tüy döneminde ben neredeyse her gün buraları temizliyorum. Ama maalesef her yer tüy. Yani kuş fazla olunca bir de böyle tüy döküp kanat çırpınca bütün tüyler bu taraflara geliyor. Neyse ki kümeslerde tüy kalmıyor bu şekilde. Bunlar böyle kanat çırpınca tüyler de kümeslerden dışarı çıkıyor. Böyle avluya toplanıyor. Biraz dağınık, kusura bakmayın. Dediğim gibi temizlik yaptım. Arkadaşlar hünkârı kümesimizden başlayalım. Şöyle bir selamun aleyküm diyelim, başlayalım. Kuşlarımız alıştı buraya. Hatta şurada bir yavrumuz var. Yerde gene yerlere yumurtlayıp yavru çıkarıyorlar. Maalesef follukları kullanmıyorlar. Şöyle bir içeri girsem mi ki ya? Bir içeri gireyim biraz ya. Şöyle bir benden kaçamasınlar. Şöyle bir zoomlayalım. Maşallah çocuklarıma. Maşallah çocuklarıma. Daha ilk yavrumuz arkadaşlar. Parmağıma tüy gelmiş. Dediğim gibi tüyler dökülüyor. Kuşlar tüyde. Bir tane burada yavrumuz var. Mavi kanat çıkacak büyük ihtimalle. İlk yavrumuz. Bunlar bir önceki yavrularımız arkadaşlar. Bu da, şuna bakar mısınız? En son yavrumuz. Rengi çok açık verdi. Şöyle güllü. Bir uçsa görsek. Bir uçsa görsek. Şöyle bir korkutayım mı seni? Şunun rengine bakın arkadaşlar. Çok açık bir renk. Maşallah sana. Hünkârlarımız burada. Çok bir değişiklik yok. Sadece bir tane yavrumuz var. Şöyle bir zoom'u kapatalım. Kümesten çıkalım. Arkadaşlar burası posta kümesimiz. Garibi çok merak ediyordunuz. Garip kızımız burada. Kızım.
Kızım, ölürüm sana, gel. Gel kızım, gel. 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 Senin kur yapışına ölürüm, kur yapışına. Güzeller güzelim benim. Sen bana kur mu yapıyorsun ha? Sen bana kur mu yapıyorsun? Gel. Gel kızım benim, gel. Tipsiz kızım benim, tipsiz. Seni var ya yerim yerim. Vallahi billahi yerim bak. Arkadaşlar biliyorsunuz bu kuşu ellerimle büyüttüm. Annesi babası bakmadı. Kuş da bana öyle alıştı ki. Bakın kur yapıyor bana. Bakın bana kur yapıyor, bakın. Bakın bana kur yapıyor, kur yapıyor, kur yapıyor. Bu garibimiz. Şöyle bir kümesin kapısından uzanalım. Arkadaşlar burada limoni yavrularımız var. Şekeri yavrularımız var. Sabuni yavrularımız var. Şöyle bir azıcık içeri gireceğim. Kuşlar korkmazsa. Korkmaz dedik, hemen korkmaya başladılar. Şöyle yakından göstermek için. Arkadaşlar şunların üçü kardeş. Bir şekeri, bir limoni, bir sabuni. Bunların anaları şu beyaz, babaları şekeri. Ha şu da kardeşler. Yani şu kuş şimdi çıktı. Bu dördü kardeş. Her yavruyu farklı renk veriyor. Kırmızı vermiş, şekeri vermiş, limoni vermiş, sabuni vermiş. Anne şuradaki beyaz, baba buradaki şekeri. Bunlar İstanbul'dan gelen kuşlar. Şurada benim en sevdiğim dişilerden bir tane dişim var. İki tane yavrusu var. Babası da bu arkadaşlar. Bu Malatya'dan gelen kuşun oğlu. Bununla bu eş almışlardı. Yavruları çıktı. İstediğim oldu. Burada birkaç kuşum daha var. Postalarımız da yavaş yavaş büyüyorlar. Ben buradan yavru almak istemediğim kuşların altına başka yumurtalar süreceğim. Yani karabaş olur, hünkâri olur, dönek olur. Onların yumurtalarını süreceğim. Bunları öyle çok fazla üretmeyeceğiz. Değil mi kızım? Çok üremesinler ya. Aferin benim kızıma. Posta kuşları öyle çok üremesin. Çünkü çok fazla yem yiyorlar. <laughs> Garibimizi merak edenler, sağlığı sıhhati yerinde, maşallahı var kızımızın. Keyfi yerinde yani. Bak, bak, bak bir de bana. Bak bir de bana bak, bak, bak. Neyse hızlı hızlı gidelim. Burada karabaşlarımız var. Zaten buraya getirdiklerimin çoğu yavru kızmasıydı. Birkaç tane anaç vardı. Onlar da hemen şuraya bir de şuraya yumurtladılar. Karabaşlarımız da burada arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bunların da maşallahı var. Bir çift beyazım var.
Bunları da mı yakından göstereyim? Şöyle bir girelim. Şurada beyazımız var. Yanında bir karabaş. Kuşlar tüyde arkadaşlar. Bakmayın böyle çirkin durduklarına. Şöyle. Şurada iki tane bozalım var. Bunların gagaları, gözleri çok güzel. O yüzden böyle ayırmak istedim. Bozalı kuşlarımız da olsun. Ama dediğim gibi kuşlar genelde tüyde. Her yer tüy. Buradan da çıkalım. Bitmiyor. Kümesler bitmiyor. Arkadaşlar burada 4 tane taklacımız var. Şuraya da zoom yapayım biraz. Bir tane benim sabuni sinekli erkeğim. Bir tane mavi erkeğim. Hemen altında sabuni dişim. Bir de yakaladığımız dumanlı ayna kuyruk. Gördüğünüz gibi yumurtlamış vaziyette. Bunların bir yavrusunu alacağım. Kuşu sahibine öyle teslim edeceğim. Madem yakaladık, biraz da böyle bir ümidim var. Bir yavrusunu alayım dedim, öyle vereyim. Şöyle bir tane tünek yaptım arkadaşlar buraya. Çünkü kuşlarım buralara çıkınca aşağıya inemiyorlar. Sürekli yukarıda kalıyorlar, aç susuz kalıyorlar. Ben de böyle bir rampa yaptım. Kuşlar buradan aşağı iniyor artık. Buraya da geçelim. Son kümesimize gelelim. Arkadaşlar son kümesimizde dönek kümesimiz. Tabi burada dolapçılarımız da var. Mesela şu bütün semazen soyunun babası bu. Şu mesela bir yavrusu. Şurada bir yavrusu var. Bunun bir yavrusu daha vardı. O da orada herhalde. Döneklerim çoğalıyor. Bakın şurada var. Şurada iki tane kırmızı döneğim var. Şurada iki tane siyah döneğim var yavru. Şuraya da bir gireyim ya. Ne olacak sanki, değil mi? Evet, bakın burada iki tane semazen soyu yavrumuz var. Bir tanesi bu. Bir tanesi bu. Ama bu oraya girmesen. Oraya girersen çıkamaz. Şöyle. Bunlar semazen soyundan. Şurada bir kara bir kırmızı varmış. Şurada da şöyle göstereyim. Yeni yavrularımız var. Burada bir kelebeğim var benim erkek. Bir de dişi çaparım var. Bunlar eşler. Bakın arkadaşlar. Şu döneğin yüzünü bir görün. Bildiğiniz kafasında tüy kalmamış. Kuşlar dediğim gibi tüydeler. Yavrularım çok burada. Şurada bir yavrum var. Dediğim gibi iki tane burada yavrum var. Kırmızıyla kara. Şurada iki tane kırmızı yavrum var. Burada bir tane dolapçı dönek kırması yavrum var.
Şurada bir yavrum var. Şurada bir yavrum var. Şurada bir yavrum var. Dediğim gibi burası kalabalık. Buradan yukarıya kuş çıkaracağız. Hem dönek yavrularımdan hem dolapçı yavrularımdan çıkaracağım. Kuşlar benden korktu bakın. Duvarlara tırmanıyorlar. Burası da dönek kümesimizdi. Burada bizim Çiko'yla karısı var. Daha hala alışamadılar arkadaşlar. Hala böyle bir tedirginlikleri var. Güvercinlerden ürktüler başta. Şimdi yavaş yavaş alışıyorlar ama daha yumurtlamadılar, yavrulamadılar. Arkadaşlar burada da bizim paşa var. Şöyle göstereyim size. Paşam da burada. Ama maalesef bunun eşi prenses vefat etti. Ne oldu bilmiyorum. Sapasağlam kuştu. Aynı bunun gibi. Böyle canlı, hareketli. Ertesi gün ölü buldum kafesin içinde. Ben de şok oldum. Hiç aklıma gelmezdi. Üzüldüm ama yapacak bir şey yok. Paşa'ya bir tane dişi bulacağız büyük ihtimalle. Belki de belli olmaz. Dişi falan almam. Bu bizim Çiko'yla eşinin yavrularından dişi çıkarsa Paşa'ya bir dişi ayarlayacağız ama o zamana kadar tek tabanca takılacak. Bugünlük damızlık kümesimizden bu kadar olsun arkadaşlar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Umarım beğenmişsinizdir. Kuşlarımız güldür güldür. Hepsi keyifli, neşeli. Elimden geldiği kadar düzgün bakmaya çalışıyorum. Her birini kontrol ediyorum. Hastalık varsa hemen müdahale ediyorum. Kümesleri temiz tutmaya çalışıyorum ama bu tüylerden kurtulamadım bir türlü. Sürekli tüy çıkarıyorlar. Şu sezon bir bitse, şu tüylerden bir kurtulsam daha temiz gözükecek. Bakın şu sulukları falan yıkadım, tertemiz yaptım. Sularını değiştirdim, yemlerini değiştirdim. Hepsine ayrı ayrı bakıyoruz. Ben videoyu sonlandırayım. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.